Merhaba arkadaşlar, bu hafta L G S denemesinin kurumsal deneme A kitapçığının sorularını birlikte çözüyoruz. Din kültürü sorularının birincisiyle başlayalım. Zahide Yetiş'in bu davranışı yardımlaşma ile ilgili aşağıdaki kavramların hangisi kapsamında değerlendirilebilir diyordu birinci sorumuzda. Metnimize bakalım. Televizyon programı sunucusu Zahide Yetiş Afrika'da su kuyusu açtırdı. Sunucu Zahide Yetiş yaptığı açıklamada Afrika'da yaşayanlar suya ne kadar uzaksa sen merhamete o kadar yakınsın. Her yıl sayısız kolera vakası görülmekte, birçok çocuk pis su içmekten dolayı hayatını kaybetmekte. Kardeşlik paylaşmakta, paylaşmak demek değil midir? Pis sudan sebeple binlerce ölümün yaşandığı Arakan'da bana su kuyusu açtıran Rabbime şükürler olsun. Bir çocuğu bile sevindirebilmek, kana kana su içmesini sağlamak tarifsiz bir mutluluk. Bu hayra beni ortak eden herkese tüm kalbimle teşekkür ederim. Su verenlerin çok olsun Afrika ifadelerini kullandı. Afrika'da su kuyusu açtırmak kalıcı bir e, sevap veren ibadettir arkadaşlar. Sadaka-i cariye, yani o kişi, yaptıran kişi e, öldükten sonra da sevabının devam edeceğinden dolayı yapılan ibadet sadaka-i cariye kapsamında değerlendirilir. Fitre arkadaşlar Ramazan'da verilen e, sadakaydı, eşittir fıtır sadakasıydı. Kişi başına aile büyüğünün verdiği sadakaya fıtır sadakası yani fitre adını veriyorduk. Zekatta dinen zengin sayılan Müslümanların yılda bir kez mallarının belli miktarlarını ihtiyaç sahiplerine vermelerine zekat adını veriyorduk. İnfakta bağışta bulunmak, Allah yolunda harcama yapmak, harcama yapmak da infak kavramını kapsıyor. O yüzden cevabımız B olacaktı. İkinci soruma geçiyorum. Bu dizelerde aşağıdaki peygamberlerden hangileri anlatılmaktadır diyordu sorumuzda. Üstteki dizelere baktığımda Kızıldeniz'den Musa ile geçti. Musa onu bir yardımcı seçmişti. Firavun'a tevhid için gittiler. Beraberce hakkı tebliğ ettiler. Ee, Kızıldeniz'den Musa geçti diyor. Zaten Hazreti Musa olamaz cevap. Hazreti Musa ile birlikte kim gitmişti? Hazreti Harun peygamber gitmişti. İkinci dizeye baktığımda Hatebül Enbiya'dır diyor arkadaşlar. Hazreti Şuayb Hatebül Enbiya yani nedir? Peygamberlerin sonuncusudur. Enbiya, Hatip, peygamberlerin sonuncusu demek.
Yani cevap D olacaktı arkadaşlar. Geçtim üçüncü soruya. Bu parçada anlatılan olay kaderle ilgili kavramlar açısından değerlendirildiğinde aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilemez? Pelin okula gitmek üzere evden dışarı çıktı. O sırada babası ise arkasından ona şöyle seslendi. Hava soğuk, montunu almalısın. Fakat Pelin umursamadı, yoluna devam etti. Okula yaklaştığında herkesin mont giydiğini, sadece kendisi gibi birkaç kişinin mont giymediğini gördü. Okuldan çıkacağı zaman da havanın iyice soğuduğunu fark etti. Okulun önünde arkadaşlarıyla muhabbet ederken de vakit epeyce geçti. Kemiklerine kadar üşümüş titriyordu. Eve geldiğinde hemen üzerine battaniye aldı. O gece çok hastalandı. Ateşler içerisindeydi ve her yeri ağrıyordu. İki gün yataktan çıkamadı. Arkadaşları oyunlar oynarken o hasta bir halde ağrılar ile yattı. İşte o zaman sağlığın önemini anladı. İçinden şöyle dedi: aslında her şey sağlıklı olunca güzelmiş, sağlık olmadan hiçbir şeyin önemi yokmuş. Yani sağlığın önemini anlatıyor arkadaşlar. O zaman baktığımızda ağılda oğlak doğunca ovada otu biter. Şimdi bir doğum var, hayvandan bahsediyor, otu biter. Yani ne diyor? Her canlı e, rızkıyla birlikte doğar. Hemen arkasından doğsa da onun rızkı gelir demek istiyor arkadaşlar. Burada rızık e, konusu var. O yüzden A şıkkı sağlıkla ilgili değil ama diğerlerine de bakalım. B'de halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi. Devlet gibi önemli bir şey yok. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Sağlıktan da daha önemli bir şey yok diyor. En önemli şey nefes, yani burada sağlığı vurguluyor arkadaşlar. Burada sağlık var. C'de ey Allah'ın kulları tedavi olunuz. Muhakkak Allah her hastalığın şifasını yaratmıştır. Yine sağlığa değinmiştir. dörtte şey D'de insan her şeyden ziyade sıhhate dikkat etmeli. Sıhhat demek yine sağlık demek. Vücudun sağlığına bağlıdır diyor. Yine sağlığı vurgulamış. A şıkkı cevabımızdı. Dördüncü soruma bakalım. Bu bilgiler İslam'ın korumasına istediği temel ilkelerden hangisine işaret etmez? Şifa aramayı ve tedavi olmayı tavsiye eder. Tabii ki canın korunması, çünkü ne ile ilgili? Tedavi diyor ve şifa diyor. İnsanların mallarının hile, rüşvet, kumar gibi haksız kazanç yollarıyla ellerinden alınması yasaklanmıştır. Burada malın korunması arkadaşlar. Aile kurumunun temeli olan nikah üzerine önemli durulmuştur. Nikah zaten evliliğin devamını sağlayan bir e, olaydır. O yüzden neslin korunmasıydı. E, burada arkadaşlar aklın korunmasıyla ilgili bir şey yok. O yüzden cevabımız B seçeneği olacaktır. Beşinci soruma geçiyorum. Buna göre aşağıdaki ayet ve hadislerden hangisi yukarıdaki tabloyu ispatlar niteliktedir? Esnaf olan Serkan Bey'in yukarıdaki grafikte A bölümünde sahip olduğu mal miktarı şurası.
B bölümünde ise yaptığı yardım miktarı yıllara göre gösterilmektedir. Burada yıllar var diyor, burada da miktar var. Bakıyoruz hemen. A. Herhangi birine, herhangi birinize ölüm gelip de ey Rabbim beni yakın bir zamana kadar geciktirirsen sadaka verip iyilerden olsam demeden önce size rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda harcayın. Burayla e, herhangi bir şey, yani Allah yolunda harcama yaptığı rızıkla ilgili bir şey çıkaramayız. Bakıyorum hemen mallarında yardım isteyen ve iffetinden dolayı istemeyip mahrum olanlar için bir hak vardır. Yani yine mallarının içinden hakkını vermekten bahsediyor. C'ye bakalım. Mallarınızı Allah yolunda harcayın, kendi kendinizi tehlikeye atmayın, iyilik edin, şüphesiz Allah iyilik edenleri sever. Yine e, Allah yolunda harcamaktan bahsediyor arkadaşlar. D'ye bakalım. Sadaka veren erkeklere ve sadaka veren kadınlara ve Allah'a güzel bir ödünç verenlere verdiklerinin karşılığı kat kat ödenir ve onlara değerli bir mükafat vardır. O zaman bunu arkadaşlar yardım miktarı dediği için burada da miktara, yani kat kat ödeneceğine değindiği için D şıkkını doğru cevap olarak alabiliriz. Çünkü miktar olarak ispatlar ama diğerlerinde herhangi bir miktar göstermemiştir. altıya bakalım. Buna göre Mehmet hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakıyoruz şimdi e, ne demiş? Doğru ve yanlış testi yapmış. Maddi yardım yapamayanlar başka şehirlerde insanlara yardım ederek bu sadaka ibadetini yapmış olurlar. Hastalık gibi nedenlerden dolayı başkalarına yardım yapamayanlar kötülükten uzak durarak sadaka sevabı kazanabilirler. Yani burada demek istiyor ki sadakayı sadece direkt yardım olarak değil, iyi bir davranış sergileyerek de yapabilirsin. O zaman bunu karşılık olarak baktığımızda B'deki sadakanın sadece maddi yardımdan ibaret olmadığını çıkarabilir miyiz? Evet. İkinci ifadeye bakalım. Bunu eledik. Bir kimse eşine, annesine, babasına, dedesine, ninesine, çocuklarına ve torunlarına zekat veremez. Çünkü bu kişiler bakmakla yükümlüdür. O zaman e, doğru mu demiş? Yanlış mı? Bakıyorum şimdi eşine veremez, annesine, babasına, dedesine, ninesine, çocuklarına ve torunlarına. Doğru arkadaşlar ama yanlış demiş. Devam ediyorum. Fıtır sadakası Yüce Allah'ın bize bahşettiği varlığımızın bir şükrü, Ramazan ayında oruçluyken istemeden yaptığımız kusurlu davranışların bir özrü olarak bayram namazına kadar vermemiz gereken farz bir ibadettir. Buna doğru demiş ama yanlış olması gerekiyor. Çünkü farz değil, fıtır sadakası vaciptir. O zaman karşılığına baktığımızda fıtır sadakasının dini hükmünü öğrenememiştir. Gördünüz mü? Bu da olamaz. Çünkü bu da söylenebilir.
Zekatın nasıl verilmesi gerektiğini kavrayamamış. Bakıyorum, zekat gösterişten uzak, mümkünse gizli verilmelidir. Evet, buna doğru deseydi eğer kavramış olacaktı. Kavrayamamıştır dediği için bunu da çıkarabiliriz. D şıkkına bakıyorum. Bir kimsenin zekat veremeyeceği kimseleri anlamıştır. Zekat veremeyeceği kimseleri anlamıştır diyor. Burada aslında ifade doğru ama doğru demesi gerekiyordu ki bunu anlamış olsun. Ama yanlış dediği için burası anlamamıştır olması gerekiyordu. O yüzden D şıkkını söyleyemeyiz. Geçtim yedinci soruya. Bu parçada vurgulanan evrensel yasaya aşağıdaki ayetlerden hangisi örnek gösterilebilir? Her tür kendi yaşam öyküsüne sahiptir. Bir diğer deyişle genlerini bir sonraki nesle aktarma zamanını belirleyen bir programa bazı hayvanlar zamanlarını ve enerjilerini daha çok yavrulamak için ayırırlar. Diğerleri ise daha uzun yaşamak için. Çevrede birçok avcının olduğu durumda bir hayvan hayatını hızlı yaşamaya eğimlidir ve eğer gerçek ölecekse mümkün olduğunca erken yavrulaması gerekir. Şimdi burada ölüm, doğum, yavrulamaktan, çoğalmaktan bahsediyor. O zaman e, biyolojik yasa diyebilir miyiz evrendeki yasadan? Bakıyorum şimdi A'ya. Onun koyduğu yasalarla denizde akıp gitsin diye gemileri hizmetinize verdi. O zaman bu fiziksel yasa olmaz mı? Evet. B'ye bakalım. Onlar yeryüzünde gezip kendilerinden öncekilerin sonunun nasıl olduğuna bakmazlar mı? Kendilerinin öncekilerin sonunun diyor bakın. Burada nesille alakalı bir şey söylüyor. C'ye bakalım. Biz suyu gökten belirlediğimiz bir ölçüye göre indiriyor. Sonra da onu yeryüzünde tutuyoruz. Yine evrendeki düzenden bahsediyor. Yine fiziksel yasadır. D'ye bakalım. Yeri döşeyen, onda oturaklı dağlar ve ırmaklar yaratan, doğum demiştik, yaratmak. Orada bütün meyvelerden çifter çifter yaratan, yani meyvelerin olgunlaşması, işte onları yaratması, Allah'ın meyve vermesi ağaçların yine biyolojiktir. O zaman burada da biyolojikti. D şıkkını doğru cevap olarak alıyoruz. Sekizinci soruya bakalım. Bir biyografiye göre numaralanmış cümlelerden hangilerinde insanın sorumlu olduğu fiillere değinilmiştir? Yani burada demek istiyor ki hangisi insanın kendi tercihidir, hangisi değildir? Bire baktığımda Edip Cansever bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında İstanbul'da hayatı gözlerini açtı. Burada aslında Edip Cansever'in hangi yılda nerede doğduğunu gösteriyor. Gözlerini açtı derken e, insanın doğması, nerede ne zaman doğması kimin? Kendisinin tercihi midir? Allah'ın e, verdiği zamanda mı olur? O yüzden biri alamayız. iki. Liseyi bitirdikten sonra bir dönem kapalı çarşıda halı ve turistik eşya ticareti yapan Edip Cansever daha sonra kendini tamamen şiir yazmaya adadı. Kendi tercihi mi? Evet, o zaman ikiyi alıyoruz. A şıkkını eledik. iki yok çünkü. üç. Sürekli üreten ve yazan bir şair olan Edip Cansever kullandığı üslupla da adından söz ettirdi. Kullandığı üslubu kendisi seçebilir mi? Evet.
O zaman üçü de kesin alıyoruz. Devam edelim. Şiirlerini, ha, şuradan devam ediyoruz. İlk şiir kitabı İkindi Üstü'nün bin dokuz yüz kırk yedi yılında yayınladı. Şiirini yayınlaması kendi isteğiyle olabilir. Ben şu tarihte yayınlayacağım diye. Diğerine devam edelim. Şiirlerini topladığı diğer bazı kitapları ise şöyle. Umutsuzlar Parkı, Dirlik Düzenlik, Çağrılmayan Yakup, Ben Ruhi Bey Nasılım Yeniden, Oteller Kenti ve Sonrası Kalır. O zaman bu kitapları yazan kişi kendisi mi? Evet. Geçirdiği bir beyin kanaması nedeniyle İstanbul'da vefat etti. Vefat etmesini alamayız arkadaşlar çünkü bu kendisinin tercih edebileceği bir durum değildir. O yüzden iki, üç, dört ve beşi aldık. bir ve altıyı alamayız. Cevabımız C olacaktı. Hemen dokuzuncu soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bu ayetten çıkarılabilecek mesajlardan değildir? Ayete baktığımda arkadaşlar Ayetel Kürsi'yi görüyorum. Ayetel Kürsi'de zaten bakalım neler anlatılıyor biliyorsunuz. Cüz'i irade, külli iradenin bilgisi dışında bir şey yapamaz. Cüz'i irade insana ait. Külli irade Allah'a ait. O zaman Allah'ın dışında insanlar bir şey yapabilir mi? Yapamaz. O zaman doğru. Çıkarabiliriz. Bu Ayetel Kürsi'de zaten geçiyor. Allah'ın izni olmadan hiç kimse başkasına şefaat edemeyecektir. Evet, onun izni ile diyor. İbadetler yalnızca Allah'ın rızası için yapılmalıdır. Şimdi burada ibadetler tabii ki Allah'ın rızası için yapılmalı ama bu Ayetel Kürsi'nin içerisinde geçmiyor arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız C'ydi. D'ye de bakalım. Allah mutlak hakim ve her türlü eksiklikten uzaktır. Yine bu da arkadaşlar e, hiçbir şeyden eksik olmadığı Ayetel Kürsi'de geçiyor. Cevabımız C olacaktı. onuncu soruya da bakalım. Bu parçanın mesajıyla aşağıdaki hadislerden hangisi örtüşmektedir? Maddi yönüyle beslenme, giyinme, barınma, dinlenme gibi ihtiyaçları olan insanın manevi açıdan da güvenme, bağlanma, inanma gibi ihtiyaçları vardır. İnsanın biyolojik ihtiyaçları nasıl doğuştan geliyorsa manevi ihtiyaçları da doğuştandır. Bu yönüyle insandaki inanma ihtiyacı da fıtridir. Fıtriye demek arkadaşlar doğuştan demek, yaratılıştan demek. Önemli bir kavram. Devam ediyorum. İnsanda her zaman yüce ve güçlü bir varlığa güvenme, ona sığınma ve ondan yardım isteme eğilimi vardır. İnsanın bu isteklerini en güzel şekilde karşılayan dindir. Kim bizim dinimizde ondan olmayan bir şeyi ortaya çıkarırsa o şey kabul edilmez. Dine bir şey eklenme veya çıkarmaktan bahsetmiyor, onun doğuştan gelen bir özellikten bahsediyor. Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Arap'ın Arap olmayana bir üstünlüğü yoktur. Eşitsizlikten bahsetmiyor arkadaşlar. Dünyaya gelen her insan tek olan Allah'a inanma eğiliminde doğar. Bakın, inanma gibi ihtiyaçlar doğuştan gelen. O zaman direkt C şıkkını alabiliyoruz. D'de de din kardeşini seven kişi ona sevdiğini bildirsin. Bu da sevgisini bildirmesiyle alakalı. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız olacaktır.